Neler oluyor ya? Deprem mi oluyor yoksa? Zemin resmen sallanıyor. Gerçekten dışarıda neler oluyor ya? Çok merak ettim. Bu yerin böyle sallanması hiç hayra alamet olamaz. Öf ya. Dağ evine tatile geldik. Uyuyoruz şurada mışıl mışıl doğayla iç içe. Neler oluyor şuna bak. Neyse, hiç vakit kaybetmeden neler oluyor hemen bir bakalım bakalım. Aa, merhaba arkadaşlar. Sizler de mi buradaydınız? Dışarıda neler oluyor inanın hiç bilmiyorum. Gerçi siz zaten benden önce gördünüz. Dışarıda neler oluyor bana söyleyebilir misiniz? Yorumlarda yazın lütfen. Dışarıda neler olduğunu ben bilmediğim için hemen dışarıya gidiyorum ve neler olduğuna bakıyorum. Dışarıda neler olduğunu ben bilmediğim için hemen dışarıya gidip neler olduğuna bakmam gerekiyor. Hadi hep beraber dışarıya gidelim ve neler olduğuna bakalım. Ama dışarıya gitmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Hadi hemen dışarıda neler oluyor ona bir bakalım gelelim. Dışarıda neler oluyor acaba ya? İnşallah deprem olmamıştır. Şöyle yukarılara doğru çıkalım da bakalım neler oluyormuş. Deprem olmamış. Bir yerde bir göçüntü yok. İleride bir şeyler olabilir belki. Hadi gidip oraya bakalım. Ben onları birisine benzetiyorum ama onlar kim acaba ya? Hadi gidip tanışalım bakalım kimmiş onlar. Oo, bayağı da kalabalıklarmış he. Arkada birileri daha var. Onlar devler mi yoksa? Devler mi yoksa tepegözler mi? Anlayamadım. Aa, tepegözler. Tepegözler neden fakirlerle beraber burada duruyor ki? Hem de hepsi de çok fazla. Neden hepsi burada bekliyor ki? Aralarındaki bu duvarda neyin nesi? Ne yapıyorlar ya? Hadi arkadaşlar gidip bir soralım bakalım ne yapıyorlar? Neden bu kadar çok kişi toplanmışlar? Yoksa bizim bilmediğimiz bir şeyler mi yapıyorlar? Bir şeyler mi keşfettiler? Onu mu tartışmaya geldiler? Hadi gidip soralım. Hey, hey Tepegöz, lideriniz nerede?
Tepegöz ordusu fakir ordusunu yerle bir edecek. Ha ha ha. Göreceksiniz fakirler, ayağımızın altında ezilip gideceksiniz.
<laughs> Siz de kimsiniz ya? Kalın kafalılar. Fakir ordusu çok güçlüdür. Ayrıca da çok zekidir. Bakın hemen hemen sizin boyunuza ulaşmak için bir iksir içtik ve hemen boyumuz normalinden biraz daha uzadı. Ve bu sayede size daha yakın olacağız. Fakir ordusu da öyle hafife almaya haberin olsun. Bizler çok zekiyiz. Sizin de haberiniz olmadan hemen gelip sizi yok edebiliriz.
Ha ha ha. Siz mi bizi biz fark etmeden öldüreceksiniz? İşte bunu bir sağlam gülerim. Ha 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 ha. Sen neyden bahsediyorsun ya fakir kardeş? Sadece benden bir tane olması bile sizin 20 tanenize bedel. Eğer kendinizi çok güçlü buluyorsanız Gidin ordu toplayın da ben de kendi ordumu toplayayım ve burada savaş yapalım. Ama baştan söyleyeyim, siz daha farkında olmadan biz bir ayağımıza sizin kafanızı ezer, hızlıca öldürürüz, haberiniz olsun ha. Sonradan da yok Allah kahretsin, yok can kaybı falan, bize gelip burada boş yapmayın.
Evet, biz sizi yerle bir edeceğiz. Koca kafalı şey, görürsün bakalım. Ben şimdi tüm orduma haber vermeye gidiyorum ve buraya çağırıyorum hepsini. Hadi sen de sıkıyorsa git tüm ordunu topla da kapışalım burada. Ama her şey serbest, haberin olsun.
Tamamdır. Tepegöz'ün kafasına yattı. Tepegöz tüm ordusuna haber vermeye gidiyor. Ama bak Tepegöz 20 dakika sonra asla burada olmamayı kabul etmiyor, haberin olsun. Eğer 20 dakika sonra burada ordunla olmazsan Tepegöz'ler savaşı kazanmış sayılır. Ve bize bir ganimet borçlu olursunuz. Haberiniz ola ha. Hadi şimdi Tepegöz tüm ordusunu toplamaya gidiyor. Görüşürüz. Buradayım kaktüs adam. Çekil önümüzden. Birazdan burası savaş alanı olacak. Sana zarar vermek istemeyiz.
Ne? Neden savaşıyorsunuz ki? Fakirler de bizim dostumuz, devler de bizim dostumuz. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki Tepegözler?
Bu savaşı biz başlatmadık kaktüs adam. Fakirler başlattı. Onlar devlere özeniyor. Kendilerine bir iksir yapmışlar ve bir miktar dev özellikleri kazanmışlar. Örneğin fark ettiysen sen de gördüysen onları, boyları uzamış. Ve bu bizim için bir tehditti. Ama biz bunu görmezden gelmeyi seçtik. Fakat onlar bu yeni özellikleriyle bize hava atmaya kalktılar ve bu çok kötü bir şey. Bize bildiğin savaş açtılar ya kaktüs adam. O yüzden bir anlaşmaya vardık. Ölümüne savaş yapacağız. O kendi ordusuyla, biz kendi ordumuzla birazdan savaşacağız. Senin de bu önümüzdeki perdeyi kaldırmanı istiyorum.
Ne? Ben bunu hayatta yapmam Tepegöz. Sen nasıl böyle bir şey benden istersin? Ben iki ırkın da savaşmasını asla istemiyorum. Hem fakir de bizim dostumuz, sen de bizim dostumuzsun. Sen ayrıca bizim köyümüzün koruyucusun, hatırlamadın mı? Ben köyümü koruyan adamı düpedüz ölüme gönderemem. Ben fakirlerle konuşmaya gidiyorum Tepegöz. Umarım geri döndüğümde sen de fikrini değiştirmiş olursun. Gerçi sen savaşı başlatmadın ama fakirlerle benim kesinlikle bir konuşmam lazım. Hey fakirler! Hey fakirler! Ne yapıyorsunuz? Lideriniz kim? Bana liderinizi gösterin.
Gördüğün üzere fakirlerin lideri benim kaktüs adam. Çekil bakalım önümüzden. Bu pislikleri yerle bir edeceğiz. Bu tepegözler var ya tepegözler. Çok cani adamlar. Biz hiçbir şey yapmadık ve bize savaş açtılar. Önümüzdeki perdeyi kaldırırsan biz de bir an önce onların canını okuyabiliriz.
Sana hiç yakıştıramadım ya fakir. Neden yalan söylüyorsun? Savaşı siz başlatmışsınız. Tepegözler öyle dedi. Tepegözler asla yalan söylemez. Sen neden böyle yalancı oldun bakalım? Ha? Söylesene, asıl sebebi ne bu savaşın? Egonuzu tatmin etmek mi? Yapmayın bu savaşı. Yapmayın.
Olmaz kaktüs adam. Bu savaşı yapmamız lazım. Ben orduma söz verdim. Bu savaşı gerçekleştirmemiz lazım. Bizim tüm ordumuz, tüm fakirler bu tepegözlerden nefret ediyor. Bu savaşı gerçekleştirmemiz lazım. Ordular ileri. Senden ricam şu perdeyi kaldır, yoksa senin canını da alırım.
Bak işte orada saçmalıyorsun fakir. Ne demek senin canını da alırım ya? Neyse ben sizden çok korktum. Ne haliniz varsa görün. Ben perdeyi kaldırıyorum. Oraya ödül de koymuşsunuz zaten bir sandıkta. Onu da ne yapacaksanız artık. Neyse ben görevimi yerine getiriyorum. Sizi savaştıracağım. Kazanan artık 9. köyün yeni koruyucusu olacak. Bakalım mutant fakirler mi kazanacak yoksa dev tepegözler mi? Hadi savaş başlasın bakalım. Neyse canım, ben de ne uğraşıyorsun bunlarla? Bak bak bak, tepegözlere bak. Kendi aralarında savaş planı yapıyorlar. Neyse başlatayım bakayım ben savaşı. Yesinler birbirini. Çok da umurumda sanki. Sonuç olarak benim köyüm güvende mi? Güvende kardeşim. Benim hiç umurumda değil ki böyle şeyler. Savaşsınlar bakalım. Ama ben de merak ettim. Mutant fakirler mi kazanacak yoksa tepegözler mi? Savaşı başlatıyorum. 3, 2, 1. Savaş başlasın bakalım. Aa, fakirler çok hızlı bir şekilde girdi. Arka sıradaki fakirler bekliyor. Devler kazanacak mı yoksa? Devlerin kazanacağını da hiç sanmıyorum ama devler kazanıyor gibi, devler kazanıyor gibi. Fakirler şurada bir tane devi sıkıştırdı. Bir tepegöz öldü. Hemen bakalım başka kim ölüyor? Başka neler oluyor? Şuradaki tepegözler neden öyle? Aa, fakirler kaybetti. Ne kadar da hızlı sürdü ya. Neden böyle bu kadar hızlı sürdü ki? Tepegözler ne kadar da güçlüymüş. Kolay gelsin Tepegöz kardeş.
Sağ ol kaktüs adam, sağ ol. Bak gördün mü? Mutant fakirler ne kadar da hızlı bir şekilde yok oldu. Sen 9. köyün savunucusunun böyle hızlı bir şekilde yok olan güçsüz birisi olsun ister miydin? Ya gördün mü bak, Tepegözler ne kadar da güçlü. Tepegözler çok güçlü. Fakirler güçsüz. Aslında var ya, böyle güçsüzleri köyümüzde bile barındırmamamız lazım ama bakma sen, insan hakları var. Biz Tepegözler'de ayrıca çok merhametliyiz. Neyse kaktüs adam, biz evimize gitmek istiyoruz. Tepegözler çok acıktı. Arkada acıktık diye bağırıyorlar. Senden bir ricam var. Bu fakirler savaş ganimeti olarak senin buradaki dağ evinin arka kısmına bir hazine gizlemiş. O hazineyi bulup içindeki eşyaları bana buraya getirmeni istiyorum. Bunu hızlı bir şekilde yapabilirsen biz de evimize gideceğiz ve köyümüzü tekrardan savunmaya devam edeceğiz. Böyle boş bir şey için bu kadar süre harcadığımıza da ayrıca inanamıyoruz.
Ne? Hazine mi? Yoksa ben uyurken o takırtı tukurtu bu muydu? Evimin altına hazine mi gömmüşler? Neyse bakayım. Söz getireceğim Tepegöz kardeşim benim. Hemen birazdan burada olacağım. Arkadaşlar Tepegözlere o hazinelerine götürmem lazım. Sonrasında burada keyfimi çatmaya devam edebilirim. Hadi hemen o hazineyi bulalım, olur mu? Öncelikle hazineyi bulmak için sanıyorum bir keşif yapmamız lazım. Keşifte sanıyorum ki burada bir yerde evimin arka kısmı dediklerine göre benim yatak odam bu odada. O zaman burada bir yere gömmüşler. Ben hemen şimdi evimin içindeki küreğimi alayım. Şuradan geçelim. Küreğimi alayım da ondan sonra oraya bir kazmaya başlayalım bakalım hep beraber. Şu sandığımızı açalım. Küreğimizi alalım. Bakın burada benim silahım da var. Buraya avcılık yapmaya gelmiştim aslında ama biraz da kafa dinleyeyim dedim. <laughs> Hadi hemen hiç durmadan burayı kazalım, olur mu? Evet arkadaşlar, keşfimizi yaptığımız yerdeyiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden hemen o hazineyi kazıp çıkaralım. Bakın hava kararıyor. Hava kararınca Tepegözler çok acıkırmış. Benim bildiğim efsane buydu. Annem babam bana böyle anlatmıştı. Kazıya başlayalım. Öf güzelim evimin de arka bahçesini yok edeceğim şimdi ya. Hemen kazıya başlayalım. Şöyle şu şekilde kazımızı yapalım. Aa, ne çıktı? Bunu da şuraya bir yere ekeriz. Şurada dursun bakalım. Hemen kazı işlemimize devam edelim. Şu şekilde kazalım. Şöyle arazimizi de biraz genişletelim ki geniş geniş görelim. Arkadaşlar geniş geniş görelim ki hemen hızlı bir şekilde hazineyi çıkarıp Tepegözlere teslim edelim. Yoksa onlar şimdi ben bulamadım diye bu güzelim evimi de talan ederler he. Hemen hızlı hızlı kazalım. Kazımızı yapalım. Bu şekilde kazıyoruz. Kazıyoruz. Aa, sandık. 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 Bahsettikleri şey bu muydu acaba? Bir sandık demişlerdi herhalde. Öyle hatırlıyorum. Hemen bakalım, açalım sandığı, neler var. Aa, altınlar, yemekler. Ben bu yemekler için buraya gelmiştim aslında. Aa, büyülü elma. Dünyada çok az bulunuyor bu elmalar. Ben bunu vermek istemiyorum arkadaşlar ya. Bunu hiç vermek istemiyorum. Şimdi benim canım sıkılacak bunları verince. Ama sözümüz söz. Yoksa onlar bizim köyümüzü talan eder arkadaşlar. Hemen elmayı alalım. Şu şekilde altınları da şöyle birleştirerek alalım bakalım nasıl olacakmış. Altınlar birleşiyor. Çok fazla altın var. Arkadaşlar 64 tane altın var burada. Bakalım yemekleri ne kadar çıkacak. Yemekleri de birleş birleş bitmiyor ha. Şu şekilde birleştirelim. Bende de bakın garibanım ben. 4 tane yemeğim vardı. Bunları da pişirecektim. Akşama da güzel bir ziyafet çekecektim. Aa, 60 tane de etleri var. Neyse hava da geç olmuş zaten. Ben bunları hemen Tepegözlere götüreyim de onlar da ziyafetlerini çeksinler ve köyüme bir an önce terk etsinler. Tepegözler, Tepegözler, beni duyuyor musunuz? Getiriyorum ganimetinizi. Arkadaşlar sanırım duymuyorlar ama yanına gidince bağırınca daha iyi duyuyorlar. Hemen gidelim bakalım yanlarına. Hey Tepegöz kardeş, bak getirdim ganimetinizi. Al bakalım. Ne olur git buradan hızlı bir şekilde. Bak Bak dünyada çok az bulunan büyülü elmayı da verdim sana.
Çok sağ ol kaktüs adam. Bunları bana getirdiğin için teşekkür ederim. Şimdi ben bunları asker arkadaşlarıma da hediye edeceğim ama büyülü elmayı kendi cebime atacağım. Kim bilir, belki bir gün sana tekrardan geri veririm bunu. Sonuçta ben zaten büyülü bir insanım. Senin de büyülü olmaya hakkın var. Hem kendi köyünü de kurtarmıştın. Asıl kahraman sensin benim gözümde.
Çok teşekkür ederim Tepegöz adam. Hadi ben hemen kaçayım. Akşam oluyor. Kurtlar falan beni yemesin şimdi. Görüşmek üzere Tepegöz. Arkadaşlar Tepegözlerin yanından hemen ayrılmak zorunda kaldım. Şimdi kurtlar gelir falan. Gece gece beni uğraştırmasınlar. Kurtlarla aram pek iyi değildir. Hem ben insanım sonuç olarak. Beni yiyebilirler. Ama Tepegözler büyülü birer varlık olduğu için onları yiyemezler. Tepegözler onları yerle bir eder. Neyse arkadaşlar, eve erken geldim. Çok da yoruldum ya. Bugün başka savaş kaldıramam. Hemen yatıp uyuyacağım. Bu maceramızın da burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın şu anda ekranınıza iki tane video geldi. Sağda ve solda bulunan videolara tıklayarak diğer maceralarımıza da ulaşabilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Çok da uykum geldi. Görüşmek üzere.